Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu Temel Arabuluculuk Eğitimi ve Arabuluculuk Simülasyonu isimli bir etkinlik gerçekleştirdi. Etkinliğin konuğu Avukat Doçent Doktor Mehmet Akçağal oldu.
Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu seminerler hız kesmeden devam ediyor. Bugünkü seminer iki oturumda gerçekleştirildi. Oturumun ilkinde arabuluculukla ilgili bilgiler verildi. İkinci oturumda ise arabuluculuk görüşmeleri nasıl yapılır uygulamalı bir şekilde anlatıldı.
Düzenlenen etkinlik hakkında Avukat Doçent Doktor Mehmet Akçağal, topluluk yönetimi ve üyeleri duygu ve düşüncelerini AkademiX T V mikrofonlarına aktardı.
Pek çok temel arabuluculuk eğitiminde ve tüketici uyuşmazlığı arabuluculuk eğitiminde edindiğim tecrübeleri bugün e, iki etaplı bir program çerçevesinde arkadaşlarımızla paylaştık. Öncesinde arabuluculukla ilgili olarak bir teorik çerçeve ortaya koyduk fakat bunu daha kitabi olmaktan ziyade daha pratiğe dönük bir şekilde aktardık. Sonrasında ise esasen e, pek e, karşılaşmadığımız biçimde bir atölye çalışması yaptık.
Temel arabuluculuk eğitimi verilmek suretiyle arabuluculuk simülasyonu yapıldı ve arabuluculuk kurumuna ilişkin bütün katılan arkadaşlarımız bilgilendirildi. Bu bağlamda değerli bilgilerin verildiğini düşünüyoruz. Kulübümüzün ismi de Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu. Ara, kulübümüzün ismine yakışır bir şekilde güzel bir etkinlik yaptığımızı düşünüyoruz. Kendisine teşekkür ederiz.
Etkinliğimiz çok güzel ve çok verimli bir etkinlikti. Özellikle konferansımız uygulama ile de desteklendi. Ee, bu sebeple dediğim gibi çok verimli bir etkinlik geçirdik. Özellikle e, konumuz Mehmet Bey'e ve katılan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Teorik bilgilerimiz bu uygulamalı seminerle pekişti. Çok güzel bir seminerdi.
Etkinlik benim için gayet eğitici oldu. Yani bilmediğim bir konuydu. Topluluğumuzun da ilk katılışım, topluluğumuzun etkinliğine ilk katılışım. Benim için gayet et- bilgilendirici oldu. Arabuluculuk hakkında çok şey öğrendim.
Uygulamalı arabuluculuk eğitimini beğenen topluluk üyeleri etkinlikten memnun ayrıldı.